Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Bay Kokuşmuş'un Gözaltından Kaç oyununu oynayacağız. Videoma like atmayı, abone olmayı ve oynamamı istediğiniz oyunları yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi oyunumuza başlayalım. Oyna diyoruz ve tavsiye edilen normal şeyini tıklıyoruz arkadaşlar butonuna. Yangın alarmını çek. Ateş alarmı yazıyor. Çektik. Bunu gerçek hayatta da yapmak isterdim ama yapmaya maalesef cesaretimiz olmuyor. Evet. Aa, Bay Kokuşmuş orada. İşte gördü bizi. Ya. %100 kaçabileceğiz arkadaşlar. Bu sarı merdivene çıkıyoruz. Bu taraftan ilerliyoruz ve işte boruların üstüne geldik. Çocuk atladı ya. O da düştü. Neyse. Yolumuza havalandırmalardan devam ediyoruz. Ah ya. Bir santimcik kaçırsak ne olur öldürmeseniz olmuyor mu? Roblox birazcık para seven bir oyun herhalde arkadaşlar. Gerçekten. Nedenini de ben söylemeyeyim, anlamışsınızdır. Nefes alışının sesini duyuyoruz. Bay Kokuşmuş'un. Ve bu kırmızı borulardan devam ediyoruz da ne yapacağız burada? Aa, bu düğmeleri basacağız ve sanırım şuradaki kapıyı açacağız arkadaşlar. Evet. Bastık. Ve düğmemiz yeşile döndü. Bekle beni düğme, ben geliyorum. Ay. Tekrar deniyoruz. Bu yeşilin tonu da çok güzelmiş arkadaşlar. Aa, kablo gözüküyor içeriden. <laughs> Ya. Roblox'un bazı şeyleri düzeltmesi lazım. Mesela bazı oyunlarda hayalet gibi birbirimizin içinden geçebiliyoruz yürürken. Evet. Buradan gideceğiz.
Sonuncu yerdeydik ya. Başarmak üzereydik. Neyse bir daha deneyelim. Lazeri ucuz atlattık ya. Bazen görüyorsunuz öleceğinizi oyunda ama eliniz tutuluyor. Bir şey yapmıyorsunuz arkadaşlar. Ona sinir oluyorum ve o bana çok oluyor. Ah! Ya of! Hadi bir daha deneyelim. Ben bu oyunu defalarca oynamama rağmen arkadaşlar bir türlü tek seferde geçemedim. Bak orada hareketlilik yapıp beni lazerin üstüne ittiriyor ama ya. Of. Bıktım ya, bıktım. En çok takıldığım yer burasıdır arkadaşlar zaten bu oyunda. En çok geçemediğim yer burası. Ah, sinirden dişlerimi takırdatacağım şimdi, takır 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 diye. Bak hoplatma, hop bir de hop bir de hoplatıyor bu bizi ama ya. Hadi. <laughs> Ya yeter ya. Hop. Haydi. Hadi. Arkadaşlar ben şu bölümü bir geçeyim. Sonra tekrardan videoyu başlatacağım. Şimdilik videoyu durduruyorum. Arkadaşlar sizi videoyu durdurdum. Bir daha denedim. İlk deneyişimde videoyu durdurunca direkt geçtim ya. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi şu şekilde buralardan devam edelim. Sanırım bu şekilde bir sır var arkadaşlar. Buraya geçmeyin. Ben bu oyunu daha önce oynadığım için biliyorum. O yalan, saçma, sapan bir şey. O yüzden öyle bir şey yapmayın. Sanırım buradaki kadınla savaşacağız. Tek gözlü canavar.
Al ye, mavi topları ye. En sevdiğim renk de mavidir arkadaşlar. Bu arada ne oldu ya? Silah gitti. Of. Lorissa'ymış bu kadının adı da. Lorissa'nın şeyi herhalde. Heh, aldık. Ölmek üzere. Çok az canı kaldı. Haydi canım, haydi haydi. Ha ha ha. Al sana, al al al. Hui diye ses çıkarıyor. Buradan gitmiyor muyuz? Evet, buradan gidiyoruz. Ve buraya geldik. Şu şeyi alalım arkadaşlar. Ve taktiğimizi uygulayalım. Drop. Taktiğimiz bu. Gidip de böyle şey insanlar gibi saç... Aa, oraya da koyacaktık değil mi? Ben oradan bir an zıplamamız gerektiğini zannettim. Şunu kapatalım. Alalım bir tane daha. Alsana. Heh. Orada drop yazısı kalıverdi bir anda. Sanki şok olmuş gibi kalıyorlar. Evet. Zıplarken kafamız nasıl da öyle komik oldu, gördünüz mü? Ay. Mesela Roblox'un şu şeyi de düzeltmesi gerekiyor arkadaşlar. Sanki söylemiş gibi de mesela şuyunu da düzeltmesi gerekiyor diye konuştum da pardon. Evet. Arkadaşlar, size bir taktik vereyim. Şu aralardan böyle atlayın. Saçma sapan yani. O asansörü bekleyip de zaman kaybetmenize gerek yok. Bu da bir diğer taktiklerden biri. Kafamız da çok güzel oynuyor, görüyor musunuz? Ama şu an bu şeyleri yaparken hiç ölmememiz lazım. Yoksa elimizdeki demir çubuk gider arkadaşlar. Suya düşer. Ve onu bir daha da alamayız. Bu yüzden ölmemeye dikkat.
O yüzden böyle buraları yavaş yavaş geçiyorum ki şey olmasın diye. Bir an düşmeyeyim diye. Görüşürüz. Uy. Hadi ya, başardık. Kritik şeylerden biri de şu kalemlerin üzerine zıplayıp atlamak arkadaşlar. Uy Allah. Bismillah. Bismillah. Evet, buraya kadar başarabildik. Hadi. Heh. Ayaklarımızla da tırmanabiliyoruz. Görüyor musunuz? İşte. Geldik. Hayır, hayır. Drop. Gitsin artık. Zaten alamayacaktık bir daha ya. Of ya. Of. Yine başaramadık o tahtayı sonuna kadar getirmeye. En sevmediğim bölüm. Yine yaktın başımı. Yine yaktın. Ay. Bir an aşağı düşeceğiz zannettim ya. Haydi. Hu. Tam da sonda durduk ya. Burayı da geçeriz artık değil mi? Şükür. Evet, ne yapacağız? Aa, sanırım kazandık. Kupayı alacağız. Yaşasın. Bu kupayı al diyor. Bu bir kupa değilmiş. Aa. Ateş de edebiliyormuş. Şans eseri kaçtık arkadaşlar. Havada mı o? Havada. Oo. Nasıl o kadar yükseğe zıplamış böyle? Kesin birazdan da o şey toplarını atar derken baktığımızda topları attı. Hadi ya. Atlıyor. Ama hiçbir faydası yok ona karşı.
Ya şu şeyler var. Ne havada. Ben önümü göremeden ne yapıyorum ya? Evet, yine o lazerli toplarını fırlatmaya başladı. Ama bizi öldüremeyecek. Bunu da böyle bilsin. Evet. Tekte yendik arkadaşlar. <laughs> Çok büyük nazar değdi. Az önce çok büyük nazar değdi. Adaletlisin demek ha. Silah elime almadan kapışmaya başlamak yok. Tek eli de normal el bile değil. Öldün, ne oldu? İn, inersin. Al sana, al. İşte patladı. Ve başardık ama nereden gideceğiz? Sanırım şuradan mı gidiyoruz? Hayır. Evet arkadaşlar. Sanırım kazanmışız ve videomuz bu kadarmış. Her zaman yaptığımız şeyi yine yapıyoruz. Havaya ateş ediyoruz. Çünkü kazandık. Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı çok kişi seyreder, çok fazla seyrederseniz çok memnun olurum. Şimdi hepinize görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.